Sevgili futbol severler, sevgili sansürsüz futbol takipçileri ve tabii ki dikine futbolu severek, beğenerek izleyenlere merhabalar diyoruz. Özlettik, uzun süre oldu. Önce Bozkurt, sonra ben Covid belasıyla uğraştık. Covid belası Bozkurt'u birazcık daha sarstı bana göre. İzolasyon süreci uzun sürdü toparlanması ama nihayet aramıza döndü ve bir şekilde online'da olsak Bozkurt'la birlikte karşınızdayız. Öncelikle Bozkurt'a hoş geldin diyorum ama ben Mayıs ayını çok severim. Mayıs'ın bana çok değişik sürprizleri vardır. Gerçekten çok değişik ama herhalde en değerlilerinden biri bugün Anneler Günü. Bütün annelerimizin, başta kendi annemin, eşimin, kardeşimin, kayınvalidemin hepsi olmak üzere bu Anneler Günü kutlu olsun. Tekrar hoş geldin Bozkurt.
Hoş bulduk. Öncelikle rahatsızlığım süresince sansürsüz futbolda tanıdığım tanımadığım birçok arkadaşımız her gün aşağı yukarı mesaj attılar. Sağlığımı sordular, iyi dileklerini, dualarını gönderdiler. Hepsine yürekten teşekkür ediyorum. Ben de senin dileklerine katılıyorum. Bütün annelerimizin, benden yaşı büyük olsun, küçük olsun fark etmez, Anneler Günü'nü kutluyorum. Saygıyla hepsini ellerinden öpüyorum. Anneler hepimizin en değerli varlıkları. Hayatta olmayan annelere de Allah'tan rahmet diliyorum.
Evet. Mayıs ayının ikinci pazarı 9 Mayıs. Dikine futbol aslında futbolun bazen diğer sporların, Euroleague'in, tenisin, yüzmenin uzanabileceği yerlere uzanmaya çalıştı. Sadece Fenerbahçe ile sınırlı kalmamaya çalıştık. Avrupa futboluna da uzandık. Şampiyonlar Ligi konuştuk. Dünyadaki gelişmeleri, bazen rakipleri konuştuk. Transferi bol bol konuştuk. Ama son zamanlarda belki de aynı gün oynamanın getirdiği etkiyle dikine futbolu yaparken ki en değişik, ilginç hafta sonuçlarından biriyle haftaya başlıyoruz. O kadar yoğun bir gündem ki Fenerbahçe taraftarının çok fazla Gaziantepspor maçına benzettiği 2010-11 Kadıköy'de oynanan bir maç sonu.
Evet.
Galatasaray Beşiktaş arasında Galatasaray'ın gerideyken çok net bariz bir futbolla rakibini yenişi ve Beşiktaş'ın belki de son dakikalarda 4. golü yememek için verdiği efor ve lig lideri oluşu. Son iki haftaya girilirken ilginç fikstür.
Bunun yanında programın ikinci bölümünde transferler, çok ilginç gelişmeler var. Arkasında İstanbul'da oynanacak Şampiyonlar Ligi finalinin İngiltere'ye alınma durumu var. Bununla ilgili konuşacağız. Avrupa'da şampiyonlar var. Burak Yılmaz var. Burak Yılmaz acaba Fenerbahçe'ye gelir mi dedikodusu var. Bunu da burada cevaplayacağız. Zengin bir içerik bizi bekliyor. Yalnız ben merak ediyorum. Öncelikle Bozkurt Fenerbahçe maçını seyrediyordur, Ankaragücü maçını. Senden bir değerlendirme alalım, bir özet alalım. Ve senin böyle Fenerbahçe tarihinde benzettiğin bir maç sonu var mı Ankaragücü maçıyla ilgili?
Sondan başlayayım soruna.
Tabii.
Gaziantep maçı dedin. Şimdi Gaziantep maçının olduğu dönemde o Santos'un 90+4'te attığımız golle kazandığımız maçta hayatımızda ne yoktu? Var yoktu. Yani hakem golü veriyordu.
Var.
Verdi bitti. Vermedi geçti gitti. Şimdi o maçta golü attık. Ben golü kimin attığını da tam anlayamadım. Acaba dedim Santos offside'da mı? Ama ben ona sevinirken maraton üstte maçı seyrediyorum. Açıldığı günden beri de maraton üstteyim. Yani bu sene hariç her sezon maraton üstte seyrettim maçları. Bir sevinç yumağı oldu ve biz arkadaşlarımla beraber yere düştük. Şimdi sırt üstü yatıyorsun, yukarıya bakıyorsun, sadece stadın tavanını görüyorsun. Ama çevrendeki insanlara bakıyorsun, sevinmeye devam ediyorlar. O zaman diyorsun ki yani offside yok. Seviniyorsun, ondan sonra ayağa kalktık, sarıldık falan gözyaşları için. Şimdi dün geceki maçta tabii gol olduğunda onlarca, yüzlerce, binlerce, milyonlarca evdeki gibi ayağa fırladık çocuklarımla beraber gol diye. Ama ondan sonra bir dakika dedik. Çünkü o kadar çok şeye bakıyorlar ki bilhassa konu Fenerbahçe ise hani başka antrenörler diyor operasyon yapılıyor. Bizimki açık kalp ameliyatı. Şimdi acaba topu alırken şey var mı, faul var mı?
<laughs>
İrfan Can topu omzuyla aldığını gördüm. Ama acaba koluna filan değdi mi? İrfan Can offside mı? Şimdi o anda çözemiyorsun. Valencia offside mı? O kadar çok parametre var ki bilinmeyen. Onlara baktılar.
Harun'un ayakları out çizgisinde olabilir.
Tabii tabii. Harun ayakları ağ çizgisinde mi filan? Şimdi bir sürü parametreye bakıldı. Yani golü bir sevindik. İki, hani orta hakem gösteriyor ya Fırat Aydınus. Tamam diyor. Gol diyor. O zaman ikinci defa sevindik. Hakikaten çok önemli bir galibiyet. Fenerbahçe'nin geriden gelip şampiyonluğu kovaladığı yıllarda az önce yayın öncesinde seninle konuştuk. İkimiz de çok hatırlayamadık. Yani sen bir 82-83'ü saydın. Fenerbahçe'nin ama üçlü bir şampiyonluk. Yani favori olduğu bir dönem. Şimdi burada biraz geri düşmüşüz. Genellikle Fenerbahçe geri...
Tüm kupaları kazanmış. Tüm kupaları kazanmıştı o sene Fenerbahçe.
Tüm kupaları kazandığımız bir sezon. Müthiş bir sezon. Şimdi bu sezon ona çok benzetemiyorum. Biraz daha geriden geliyor ama o direnci, iradeyi gösteriyor. Dün geceki maça geri dönecek olursak, şimdi Hikmet Karaman'ın iyi bir hoca olduğunu önce bir kabul edelim. Fenerbahçe'yi çok iyi çalışmış. Fenerbahçe pas oyunu oynuyor ama bu pas oyununun pas oyunu aslında yemeğin sosu. Yani asıl yemek pas oyunu değil. Asıl oyun Fenerbahçe'nin hareketli oyunu. Şimdi bu hareketli oyununu oynatmamak için elinden geleni yaptı. Tabii stadyumda olsak daha iyi izlerdik ama Mert Hakan'ı zaman zaman adam adama kovaladı. Sosa'ya baskı yaptırdı ve Fenerbahçe'nin istediği o hareketli pas oyununu oynatmadı. Bir de üstüne üstlük takımda güvendiğim isimlerden bir tanesi Sosa'nın hatasıyla öne geçti Ankaragücü. Hadi dedik bir tesadüf. Eğer Borben oynasaydı ki dün sakat olduğu için oynamadı, herhalde Alper Potuk'un mevkisinde oynardı. Alper Potuk dün ilk yarıda Altan 4 gol atabilir miydi? Bence atardı. Yani o kadar pozisyona girdi.
4 net gol pozisyonuna girdi.
Girdi. Yani 4 net
Ama kendi gol standartlarında oynadı.
<laughs> bravo. Kendi gol standartlarında. İşte orada Borben oynasaydı bir felaket ilk yarısı yaşayabilirdi Fenerbahçe. Bir türlü istediği oyunu oynamadı. Ama burada önemli bir şey var. Son olarak onu söyleyeyim. İstediği oyunu oynayamamasına rağmen Fenerbahçe oyunu küsüp bırakmadı. Bunu yapıyorduk. Mesela bütün bir ilk yarıyı çöpe atabiliyorduk. Emre Belözoğlu da orada gitti. İlk yarı bitmeden oyuncu değişikliği yaptı. Ben oyuncu değişikliğine ilk başta anlam veremedim. Ben Mert Hakan'ı çıkarmazdım. Mert Hakan'ı oyunda tutardım. Gökhan Gönül'ü oyuna koydu. Sağ bek mevkiine ve sağ bek mevkiinde fena da oynamayan Ozan'a dedi ki sen git kardeşim yerine ve o dakikadan itibaren bence maçın senaryosu bir anda değil ama yavaş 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 Fenerbahçe'ye döndü.
Evet, güzel bir ilk yarı analizi oldu. Çünkü Ozan da golü attı. Birkaç tane konu üzerinden gitmek istiyorum. Genelden daha çok konuşmak adına. Hatta biraz karışık gitmekten de yanayım. Öncelikle Valencia'dan başlayalım. Ozan golü attı ama Mesut'la başlayan bir akın, İrfan'a gelen top, İrfan'ın tek top Valencia'ya oynaması, atakta topun çok kısa sürelerle tek paslarla bir sağa bir sola dönmesinin verdiği Ankaragücü defans yerleşiminin bozulması ve Ozan'ın hemen hemen bomboş pozisyonda, bazı futbolcular vardır.
Lütfen.
O tür pozisyonlarda böyle ayak içiyle ya kalecinin üstüne vururlar ya da dağa taşa vurup inanılmaz goller kaçırırlar. Ozan'ın çok akıllıca alt köşeye sert bir plasesini izledik. Ve Fenerbahçe beraberliği yakaladı. Maçın sonunda da bu sefer Fenerbahçe'nin yine soğukkanlı oynayıp yaklaşık 1,5 dakika Ankaragücü'nü yarı sahasına hapsedip Sosa'yla sürekli olarak baskı kurup Osayi üzerinden oynayıp en sonunda İrfan'ın boş kalması ve İrfan'ın asisti gene Valencia. Biraz Valencia konuşalım Bozkurt.
Bu programın geçmiş bölümlerinde...
Ben Samatta, ben Cisse ile ilgili hiç Valencia'yı Thiam'ı katmadan daha çok gol atarlar diye konuşmuştuk.
Evet.
İkisi için de maalesef diyorum hayal kırıklığı oldu. Bence çok kötü olmamalarına rağmen Fenerbahçe kimyasına uymadılar. Bu sezon uymadı. Ama Valencia'daki bu adanmışlık, kendini maça veriş, formaya aidiyet duygusunu çok yüksek gösteriş ve ilk defa bilmiyorum ama o yaşta bir oyuncuyu çıkartmayan bir teknik direktörün yaptığı hamleler. Yani Valencia'yı biraz da Emre üzerinden konuşmak lazım.
Kesinlikle katılıyorum. Şimdi oyuncular özgüvenlerini kazandıkları vakit futbollarını yukarıya taşırlar. Ben her zaman buna inanırım. Mesela dün gece için Valencia'ya hemen geleceğim ama Tisserand'da mesela ben diyorum ki Tisserand bu gece gol atabilir. Tisserand çok istekliydi ve eğer yanılmıyorsam ikinci golden önce atağın başlayıp İrfan'a giden top da Tisserand'dan gitti. Kesici olarak belki yanlış işler yaptı ama bir defa özgüveni ona bir geldi. Şimdi Valencia sezon başında ya bu adamı nereden bulduk denilen bir isim ama senin de böyle ilk yaptığımız programlarda daha sonbaharda ki o zaman daha sağ kanata yakın oynuyordu. Çok çalışkan olduğundan acaba buradan bir David çıkabilir mi dediğimizi bir yayında hatırlıyorum. Hakikaten oradan yavaş yavaş bir David çıkıyor. Ve Valencia beklentilerin çok çok üzerinde performans gösterdi. Sen çok güzel bir kelime kullandın. O kelimeyi çok severim Altan. Futbolda çok önemli bir adanmışlık. Şimdi adanmış bir oyuncu defansına gelip top çıkardığında şunu söyler. Benim yerim neresi? Forvet attı. Bu topu çıkardım. Tamam işim bitti. Hemen süratle geri dönmem lazım. Ben Valencia'da bunu görüyorum. Yani pozisyon sadakati dediğimiz kendi pozisyonunun dışına çıkıp kendi hatta belki de görev tanımının dışına çıkıp bir atak kestiğinde aynı süratle ileriye geri yerine gidiyor. Gol vuruşu çok yüksek mi? Hayır. Ama gol vuruşu bence de ortalamaların üzerinde. Yani mesela o vurduğu kafa vuruşu çok da kolay bir kafa vuruşu değil. Oradan sen demin Ozan için söyledin. O kafa vuruşunu yapamayıp dağlara taşlara da vurabilir.
Larin atamadı.
Larin atamadı.
Bomboş, daha rahat pozisyon. Bomboş aldı.
Pelkas bir sıyırtarak vurmak istedi, vuramadı. Çok da kolay bir pozisyon değil, bir de maçın sonu artık telafisi yok. Dolayısıyla Valencia Fenerbahçe'nin en büyük kazancı oldu. Emre Belözoğlu da ona güvendiğini şöyle belirtti. Sen güzel özetledin. Oyundan çıkarmıyor onu. Diyor ki ben diyor oyuna Thiam'ı aldım, Cisse'yi aldım. O bölgede ondan oynayacak. Valencia sen de oynayacaksın. Sen de sol kanatta oynayacaksın. Sen de sağ kanatta. Ve o dakikada bulunduğu yer aslında Valencia'nın bulunmaması gereken bir yer. Yani Valencia çünkü orada kanata geçmiş, öyle değil mi?
<laughs>
Yani İrfan ortayı yaptığında o topa kim kafa vurması lazım?
Evet.
A. Cisse, B. Thiam, Ama orada kafayı vuran, oraya gelen oyuncu Valencia. Dolayısıyla golü de kovalayan bir isim.
Hatta şöyle aslında çok katılıyorum. Pozisyon olarak topun Ozan, İrfan'ın ortasında diyelim ki Thiam'dan ya da Cisse'den sekti arkaya gitti. O topu Valencia'nın alıp tekrar ortalaması lazım. Ama her şeyi içeride bıraktıkları için o anda Valencia'da kendini tamamen gol atmaya götürdü.
Aynen öyle. Bir şey daha söyleyelim. Soğukkanlılık futbolda çok önemli. Yani bunu böyle üst düzey takımlarda görebiliyorsun. Son dakikalarda Fenerbahçe eleştirdiğimiz bir konu şuydu, sen de hatırlarsın. Fenerbahçe skoru bulamamış, berabere ya da yenik. Ne yapıyordu? Soldan Caner ortalıyor. Geri dönüyor. 35 metreden bir daha ortalıyor. Gökhan ortalıyor. Şimdi böyle gol bulmak çok zor. Bunun yerine sen bir pozisyon yaratmak istersen, İrfan Can'ın pozisyonu gibi, İrfan Can'ın asistinin de çok değerli olduğunu orada bilerek, görerek tam noktaya atıyor. Valencia'nın da aslında rakibinin gerisindeyken bir anda önüne geçip o kafayı vurması son dakikalarda çok önemli. Dolayısıyla Fenerbahçe'nin gol sevinci falan muhteşem zaten. Sosyal medyadaki gol sevinçleri muhteşem. Valencia'nın eşinin gördüm. Takip etmiyorum, bilmiyordum. Sosyal medyadaki sevinçleri çok güzel. Ve Fenerbahçe son 2 haftaya kala, birazdan konuşuruz, iddiasını sürdürdü. Öyle bir dakikaydı ki Fenerbahçe üçüncülükte lige havlu atmışken bir anda şampiyonluk şarkıları tekrardan söyleyebiliriz dedi. Onun için çok değerli bir goldü.
Evet. Bu arada dünkü karşılaşmada gözüken ama çok fazla dile getirilmeyen iki tane pozisyonun altını çizmek istiyorum. Pozisyon değil de anın altını çizmek istiyorum. Birincisi maçın sonundan başlayalım. Emre Belözoğlu Valencia'nın kafasının gol olduğunu gördüğü anda çılgınlar gibi sevinmeye başlayıp kendini Ozan'ın kucağında buluyor.
Aynen. <laughs>
Ozan Tufan'ın yardımcı ekipten de birisi geliyor. Fakat çok ilginç. Hani biz bekliyoruz ya bağır bağır bir şey. Ozan'ın kucağındayken dönüp hakeme bakıyor. <laughs> Arkaya doğru. Yani bir iptal bir şey var mı diye. Öyle o kadar sevinirken Ozan da kafasını döndürüp bakıyor sahaya. Bir değişiklik var mı diye. Bu çok ilginç. Futbolcular da öyle böyle değil. Yani Konya maçında Pelkas'ın, Gaziantep maçında Pelkas'ın, Galatasaray maçında Ozan'ın o kadar çok daha sayamayacağım gol ve penaltı kazanımları iptal oldu ki. Yanılmıyorsam Antalya ve Alanya maçlarında da penaltılar iptal oldu Fenerbahçe'nin VAR kararı.
Hatta penaltı kurtardık. Penaltı kurtardığımızda geçen sezon bu sezon ya ayağın senin demin söylediğim bir çizgide değildi diye. Ya penaltı kurtardık, gittik gol attık. Göztepe maçıydı değil mi geçen sene?
Evet.
Biz maç öne geçtik diye sevinirken hakem dedi ki bu golü iptal ettim, penaltıyı tekrar attım, penaltı tekrar attım. Yani Fenerbahçe'nin bu başına gelenler sadece ne futbol şanssızlığıyla açıklayamayız. Ama dediğim gibi yani gole sevinmekte Fenerbahçeliler çok temkinliler, haklılar.
Evet. İkinci bir şey, gene maçla ilgili bir fotoğraf. Ben o anda görmüştüm ama tam anlayamamıştım gördüğüm halde. Özeti seyredince tam anladım.
Fırat Aydınus 47 yaşında ve bildiğim kadarıyla bir değişiklik olmazsa Türkiye Süper Ligi'nde hakemlerin maç yönetme baraj yaşı 47. Yani Fırat Aydınus'un son olabilir.
Evet, doğru.
Eğer bir ek düzenleme gelmez ise. Bence gelmemesi lazım. Yani gelmesi lazım pardon. Yani Fırat Aydınus kadar formda bir hakem, saçma sapan kararlar veren 9-10 tane hakem varken Fırat Aydınus'u kaybetmek için erken, vücut olarak da maç içinde olabilen bir hakem. Yani bence bu sene Cüneyt Çakır'dan daha başarılı. Bu benim görüşüm.
Katılıyorum.
Onu geçelim ama maçta sanki demiştim, maçı seyredince anladım. Bu çok önemli. VAR'ı da direkt olarak etkiliyor. Tecrübe işte bu. Top İrfan'a geldiği anda, omuzundan sekip İrfan'ın önüne düştüğü anda bir Ankara güçlü oyuncu, Erdi olabilir. Tam şu an elini kaldırıyor.
Erdi galiba, evet. Olabilir.
Sol elini kaldırıyor. Elle oynama diyor. O anda bakıyorum özetlerde daha top İrfan'ın önüne düşmüş, ortayı yapmamış. Yapmak üzere. Fırat Aydınus böyle yapıyor. Omuz diyor. Maç oynanırken. Yani o omuz demesi zaten VAR da onu görüyor daha sonrasında. Bitiriyor olayı. Çünkü neden biliyor musun? Yani çok ilginç, bunu Altan Tanrıkulu olarak her zaman dile getiremem, söyleyemem. Bir refleks oluşursa insanda, insan doğası böyledir. O refleksin devamını getirmek, o reflekse aykırı hareket etmekten daha kolaydır. Bunun daha doğal karşılanacağını düşünürsün. Yani bir VAR kararı söz konusu olduğunda Fenerbahçe lehine karar vermektense aleyhine karar çıkması, halkta da Fenerbahçelilerde de MHK'de de herkes de doğal refleks haline geldi.
Ve başını derde sokmaz senin.
Ya sokar sokmaz da bir şey olmuyor işte. Maç tekrarlar.
Bir şey olmuyor işte, onu demek istiyorum. Devam ediyor hayat.
Ama neydi geçen sene? Fenerbahçe'nin aleyhine bir hata oldu, lehine bir hata olduğu zaman hakemler dinlendiriliyordu. Hatırlıyorum.
Lehine hata bile değil Hasan. Lehine adam bir karar veriyor. Yani bakıyoruz.
Ha, karar veriyor.
Bir karar veriyor. Karar da doğru. Adam doğru karar vermiş.
Evet.
Mesela Arda kardeşler geçen önceki sezonda 3 penaltı verdi. 3'ü de doğru. Ya 3 penaltı verildi falan. Adam dinlendirildi. Niye dinlendirdiniz bu adamı falan? Cevap yok. Adam ondan sonra belli, senin dediğin kelime çok doğru. Bir refleksle Fenerbahçe maçlarına çıkıyor. Ya diyor ben diyor bu 3 penaltı olsa da bir ikisini falan vermeyeyim arkadaş diyor. Çünkü niye? O adam hayatını öyle kazanıyor Altan. O adam maç alacak ki hayatını kazanacak. Dolayısıyla o senin söylediğin şu hareketi yapması Fırat Aydınus'un çok önemli. Ama bir şey daha söyleyeyim tam bu noktada. Fenerbahçe'nin altyapı maçı U19 maçı mıdır nedir? Maça Ali Koç isminde hakem atandı. Biliyorsun Ali Koç diye adamı skandal diye adamı şeyden aldılar ya, görevden aldılar. Şimdi bu nasıl bir hassasiyettir? Bu nasıl bir iş bilmezliktir? Bu nasıl bir ön yargıdır? Anlamak mümkün değil.
Bozkurt 13 tane maç yönetmiş zaten.
Evet, bir de ilk maçı da değil.
Yani 2-3 sezonda Fenerbahçe'nin o 19 takımı 13 maçını yönetmiş zaten.
Ben bir espri yaptım dün sosyal medyada. Benim rahatsız olduğum iki tane hakem var. Bir tanesi Mete Kalkavan. Ben rahatsızım o adamdan. Fenerbahçe maçlarını yönetmesini istemiyorum. Dedim ki Fenerbahçe seneye o zaman Mete Kalkavan diye bir oyuncu alsın. Mesela takımda Mete Kalkavan diye bir oyuncu varsa hakem olarak vermesinler o zaman bize. Böyle bir mantık olabilir mi ya? Onun için senin söylediğin şu refleks çok önemli.
Evet. Şimdi ilk bölümün sonuna geldik. Maçı değerlendirdik. İkinci bölümde geri kalan her şeyi konuşacağız ama transferde 2 veya 3 konu sizi hakikaten bilgilendirecek. Net size isim vereceğim demiyorum ama çok bilgileneceksiniz. Fenerbahçe transfer politikası artı Fenerbahçe, Trabzonspor, Başakşehir arasındaki bir gelişme vardı. Onunla da ilgili bir bilgi vereceğiz. 3-4 bilgi. Bizden ayrılmayın. Hem Fenerbahçe ile ilgili önemli konuları, Emre Belözoğlu ile ilgili önemli konuları Bozkurt'la tartışacağız, konuşacağız. Hem de transfer haberlerimiz var. Bizden ayrılmayın efendim. İkinci bölümde hemen bekliyoruz.